Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuda, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hangi oyunu oynasak arkadaşlar? Arkadaşlar yorumlara yazın. Hangi oyunu oynamamı istersiniz? Bu sefer Roblox değil bak. Şu oyun. Among Us. Among Us oyununu indirin. Şimdi arkadaşlar <laughs> ışkılıyorum. Şimdi oyunu nasıl oynayacağını göstereceğim size arkadaşlar. Bu oyunu herkes indirsin. Bakın. Nasıl oynanır? İlk adamlar var. Ve ok tuşuyla bakın, kontrol et, U tuşuna basın. Ve böyle katil düş. Kimin katil olduğunu söyleme. Bir şey de yazabilirsin abi bu sefer. Burada bazı tanımadığımız adamlar var ve birini seçebilirsin. Kimin katil olduğu. Neyse, online bir oyun bulalım abi. Bu adamlardan birine katılalım. Oyun fullmüş. Bunun oyunu full olduğu için buna katıl. Ben mavi adamım ya. Bir şey de yazabiliriz. İngilizce yazalım abi. Merhaba adamlar. Hello guys. Takım olalım mı abi? Herkes bir. Abi kendimiz de kurabiliriz bak grup. Başla. Şşş. Masumum bakın. Benim iyiyim. Abi bir de bu düğmeye bastığınızda bir alarm var abi. Medbay. Bak elimde olsaymış. Ne? What happened? Ne oldu? Silah. Ne oldu? Ben kimi seçiyorum? Pizza. Pizzayı seçiyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hı. Şu an kimin katil? Hadi ama. Kim seçmedi? Hadi. Böyle beklemeyeceğiz. Kendi left the game.
Atla. Atla abi. Yahu ben ayrılıyorum. Ne? Ben niye maviyim? Mavi değilim. Ne oldu? Oyun gitti, gelemiyoruz. Onu alamıyoruz abi. Bunda da bok bok. Bunlar Apet. Ben başlattım abi oyunu. <laughs> Ben katilim. Hepinizi şimdi öldürme zamanı. Niye bastınız? Lan niye bastınız ki ben? Abi şola bak, beni seçmişler. Kim la beni seçtiler? Oy. Gidiyordum. Öldüm mü lan? Aa, öldüm hakikaten. Ana herkes öldü.
Ulan ne düğmeye bastınız lan? Allah Allah, ne güzel katildim. Bir kimse benim oyunuma gelmiyor bak. Sinir oldum. Evet. Şş. Bak sessiz ol. Korona. Pembe. Niye beni diyorsunuz? Ben abi katil değilim. Ah pembe. Benden yine şüphelendiler. İmpostor ne alaka? Lan! Hayaletim. Uy, hayaletim, hayaletim, hayaletim. Ama hayalet olmak sıkıcıymış. Köpek almış kendine. Abi herkes düğmeye basıyor. Bak ben kaptım. Ulan bu ne? Şunu nasıl yapacağımı da bilmiyorum. Evet ya, katil havalanımdan gelebilir. Haritaya bakalım. Logo denmiyor.
Eyvah. Arkadaşlar. Ben mi? Hayır. Skip et. Neyse arkadaşlar ya. Geldik videonun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla video isterseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Bir de bunun Roblox'ta var.